Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. LGS 2025 öğrencilerimizle birlikte 2. ünite kampımıza devam ediyoruz. Bugün 4. dersimizde sizlerle birlikte Kuvayi Milliye ve cemiyetleri detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ders ekranıma geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notumun PDF hali açıklama kısmında var. Kullanabilirsiniz sizler de. Mutlaka notlar alarak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Dersleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir, videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi hemen sözü uzatmayalım ve dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde sizlerle birlikte hatırlayacaksınız, Mondros Ateşkes Anlaşması'nı işlemiştik ve Mondros Ateşkes Anlaşması aslında vatanı kurtarma mücadelemizin halka doğru döndüğünü bize gösteriyordu. Nasıl? Şöyle ki biliyorsunuz Mondros'la birlikte Osmanlı ordusu dağıtılmıştı. Ordumuz kalmadı. Ne yapacağız? O zaman işgallere ses mi çıkarmayacağız? Göz mü yumacağız? Tabii ki hayır. İş başa düştü diyerek burada Kuvayi Milliye Birliklerine doğru bir gidişatımız olacak. Hadi o zaman başlayalım. Hiç sözü uzatmayalım. Ben aslında bir girizgah yaptım. Hemen buradan İzmir'in işgaliyle konumuza başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Mondros'un 7. maddesiyle birlikte düşmanlar işgallerine başlamışlardı. Bunun ilk kanıtı da zaten İzmir'in işgal edilmesi olacak. Mondros'un 7. maddesine ve Wilson ilkelerine güvenen Yunanlar İzmir'i işgal etmeye başlıyorlar. Şimdi burada iki tane dayanak noktaları var İzmir'i işgal ederken. Mondros'un 7. maddesi var. Bir de Wilson ilkeleri var arkadaşlar. Mondros'un 7. maddesi ne diyordu? İtilaflar kendi güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir yeri işgal edebilir diyordu. İzmir'i burada buna dayanarak işgal edecekler. Bu bir. Peki diyeceksiniz ki hocam Wilson ilkelerine göre nasıl işgal edebilir? Wilson da şöyle demişti. Kim nerede kalabalıksa o bölgede devlet kurabilir diyordu Wilson ise. Burada Yunanların iddiası şu: biz İzmir ve çevresinde daha kalabalığız. O yüzden burası bizim hakkımız. Böyle bir iddiası var Yunanların, işte bu yüzden de İzmir'i işgal edecekler. İzmir'in işgal tarihine bakarsanız aşağıdaki not çıkarttıysanız eğer o çıktığınızdan görebilirsiniz. Hatta ben hemen kaydırayım. İzmir'in işgal tarihi 15 Mayıs 1919. Bakın çok önemli bir tarihimize artık 4 gün kaldı. 19 Mayıs'a 4 günümüz var. Şimdi arkadaşlar İzmir'in işgali gerçekten bizde bir soğuk duş etkisi yaratıyor. Niye? Çünkü Mondros'tan sonra biz işgal olmayacak diye biliyoruz. Niye? Çünkü Osmanlı Devleti ne demişti? İşgaller sessiz kalın, tepki göstermeyin çünkü geçici gidecekler demişti ama gitmiyorlar bak. İzmir'i işgal ettiler. İşte bu İzmir'in işgal edilmesi Yunanlar tarafından bizde bir soğuk duş etkisi yaratıyor ve hemen bu olayı protesto etmeye, bu olaya karşı çıkmaya başlıyoruz. Zaten Yunanlara ilk kurşunu sıkan kişi de Hasan Tahsin oluyor.
İzmir'e Yunan komutan geliyor. Vali konağındaki Türk bayrağını indiriyorlar. Yere seriyorlar. Ayağını silerek, ayağının botunun çamurunu silerek içeri öyle giriyor. Buna dayanamayan Hasan Tahsin iki tane oradaki Yunan askerini vuruyor ama kendisi de şehit ediliyor orada. Milli mücadelenin ilk şehitlerinden bir tanesi de Hasan Tahsin'dir. Yunanlar Batı Anadolu'da şunu iddia ediyorlardı. Kendi nüfuslarının daha kalabalık olduklarını iddia ediyorlardı. Ayrıca şöyle bir iddiaları daha var. Türkler Rumları öldürüyor gibi bir yalan haberle dünyayı yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Bunun üzerine arkadaşlar Amerika buraya bir hakem gibi bir şey görevlendiriyor. O hakem ise ABD'li Amiral Bristol. Amiral Bristol bölgeye geliyor ve olayları inceliyor. Acaba Yunanların dediği doğru mu diye hemen raporunu yazıyor ve dünyaya yayınlıyor. Biz bu rapora Amiral Bristol raporu diyoruz. Peki Amiral Bristol raporunda ne yazıyor? Bölgede kalabalık olan Türklerdir. Bölgedeki olayları Yunanlar çıkarmaktadır diyor. Yani aslında şunu söyleyebilirsiniz. Yunanları mosmor edip gidiyor Amiral Bristol. Çünkü Türklerin haklı olduğunu ilk defa Amiral Bristol dünyaya bu belgesiyle yayınlıyor. Yunanlar ne demişlerdi? Biz burada kalabalığız. Ne demişlerdi? Türkler bizi öldürüyor. Amiral Bristol bunun tam tersini söylüyor ve haklı olduğumuzu dünyaya ilk defa biz Amiral Bristol raporuyla anlıyoruz. Bu olay bizim için önemliydi. Peki burayı hemen hallettiğimize göre isterseniz Kuvayi Milliye'nin kurulması bölümüne geçebiliriz. Öncelikle Kuvayi Milliye ne demek arkadaşlar? Hemen bunu değerlendirelim. Halk ordusu diyebilirsiniz Kuvayi Milliye için. Bakın ben hemen şuraya halk ordusu yazıyorum. Siz de notunuzu alırsınız. Biliyorsunuz Mondros'tan sonra işgallere karşı Türk halkı ne yapmıştı? Bir araya gelerek vatanı kurtarma duygusuna girişmişti. Zaten ordumuz olmadığı için iş başa düştü demiştik ve işgallere karşı vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği sonucumuzda da Kuvayi Milliye Birliklerinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Biz bu Kuvayi Milliye Birliklerine milli birlikler, milli kuvvetler diyoruz. Çok önemli özelliklerini şuraya yazacağım sevgili arkadaşlar. Lütfen siz de not alın. Kuvayi Milliye Birlikleri senin benim gibi evinde silahı olup vatanın işgal edilmesini hazmedemeyen adamların silahıyla düşmana mücadelesidir. Yani senin benim gibi sivil adam çıkıyorsa Kuvayi Milliye düzenli bir ordu diyemezsin. Kuvayi Milliye düzensizdir. Benden ne olacak? Ben giderim en fazla işte sıkarım kaçarım. Bak ben ordu değilim. Ben normal sivil bir adamım ama vatanı kurtarma duygum var. Düzensiz bir orduyum, bu bir. İki, en önemli özelliklerinden bir tanesi Kuvayi Milliye bölgesel bir birliktir arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım, ben Yozgat'ta yaşıyorum. Yozgat'a düşmanlar ayak bassa ben Yozgat çevresini korumaya çalışacağım. Sen İzmir'i korumaya çalışacaksın. Sen Adana'yı korumaya çalışacaksın. Yani herkes kendi bölgesini korumaya çalıştığı için bölgesel diyebiliriz. İhtiyaçlarını halktan karşılıyor ve İstanbul hükümetinden de bir destek görmüyor sevgili arkadaşlar. Silahlı birlikler olduğunu ben hatta size şu görselle birlikte göstereyim. Kuvayi Milliye'nin bir örnek bir Kuvayi Milliye Birliği'nin fotoğrafını açıyorum. Bakın dikkat ederseniz içinde asker kıyafetli bir adam görebiliyorsunuz. Efe kıyafetli birisi var. Bak ortadaki adamın iki sağına bakın, oturanları görebilirsiniz. Yaşlı, genç, silah tutan herkes silahını almış, düşmanla mücadele etmeye çıkmış. Bir çetelenme gibi bir şey aslında ama vatanı kurtarma duygusuyla biz örgütleniyoruz. Bunu bilin, düzensiz ve bölgesel birlikler olduğunu da mutlaka unutmayalım sevgili arkadaşlar. Tamam, burayı hallettiğimize göre Kuvayi Milliye'yi anladık diye düşünüyorum. Gelelim Kuvayi Milliye'den sonra bizim cemiyetler başlığımıza. Biz burada Kuvayi Milliye ruhunu ortaya çıkarttık ama bir yandan da vatanı kurtarmak için örgütlenmemiz lazım. Etrafımıza birilerini toplayabilmemiz lazım. Bunun için de cemiyetleri kuruyoruz arkadaşlar. Cemiyetleri bakın ekranda görüyorsunuz, ikiye ayıracağız. Öncelikle yararlı cemiyetler ki bu yararlı cemiyetler vatanı kurtarma niyetiyle kurulan ve düşmanı yurttan atmak üzerine çalışmalar yapan faydalı cemiyetlerimizdir. Bir de zararlı cemiyetlerimiz var. Bunlar ise düşmana biraz daha ön ayak olan, düşmanın önünü açan ve aslında vatanı da bölmeye çalışan cemiyetlere de biz zararlı cemiyetler diyeceğiz. İkiye ayıracağız. İsterseniz burada size bir şifre göstereyim arkadaşlar. Şifre değil de daha doğrusu bir kolaylık diyelim biz buna. Yararlı cemiyetlerimizin içinde bakın dikkat edin, birçok cemiyetimizin içinde şu kelimeyi görürsünüz. Müdafaa-i hukuk, müdafaa-i hukuk, müdafaa-i hukuk, muhafazayı hukuk. Aşağı iniyorum, burada Anadolu kadınları, müdafaa-i vatan. Yani biz isminin içinde müdafaa-i hukuk gördüklerimize yararlı cemiyet diyeceğiz. Ne demek bu? Müdafaa savunmak demek. Hukuk, hakkımı savunuyorum. Yani vatanımı savunuyorum. Burası benim hakkım çünkü. Dikkat ederseniz isimleri de aslında size bir ipucu daha veriyor. Trakya Paşaeli. Nereyi kurtarmaya çalıştığı çok bariz belli. Trakya'yı kurtarmaya çalışıyor. Kimin elinden? Yunanların elinden. Burada ezber yapmanıza gerek yok ama şunu bilin. Trakya Paşaeli Cemiyeti nasıl bir cemiyettir? Sadece Trakya'yı kurtarmaya çalıştığı için bölgeseldir. İzmir Müdafaa Hukuk adından belli. İzmir'i kurtarmaya çalışıyor. O yüzden ben burada bu cemiyete yine ne diyorum? Bölgesel diyorum. Reddi İlhak. İsmine bakarak belki çıkaramayacaklarınızdan bir tanesi bu. İlhak, işgal demek. Red, reddetmek demek. İşgali reddeden cemiyet. Bu da İzmir'de. İzmir'de olduğu için buna da ne diyorum ben? Bölgesel diyorum. Geçtim. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk. Erzurum ve Doğu illerine. Bak dikkat et. Doğu diyor zaten. Buradan yola çıkarak da ben yine ne derim? Bölgesel derim.
Trabzon Muhafaza-i Hukuk. Trabzon'u korumaya çalışıyor. Bariz adından belli, Rumlara karşı. Yine ben bu cemiyete ne diyorum? Bölgesel diyorum. Geldim Kilikyalılar. İsmi itibariyle birazcık böyle zararlıymış gibi duran ama yararlı bir cemiyetimiz. Kilikya, Çukurova çevresinin eski adı ama Çukurova'yı kurtarmaya çalıştığı için düşmanlardan yine bölgesel yararlı bir cemiyet diyorum. Sonra geliyorum bunların arasında bizim en dikkat edeceğimize Milli Kongre Cemiyeti. İşte bu diğerlerinden farklı. Niye? Şimdiye kadar gördüklerimizin hepsi bölgesel çalışıyordu. Ama bak Milli Kongre Cemiyeti nasıl bir cemiyet diyor? Ulusal bir cemiyet. Yani tüm yurdu ilgilendiren bir cemiyet olduğunu söyleyebilirim. Tüm yurtta diyelim şöyle, siz de anlayın zaten. Diğerleri sadece kendi bölgelerini kurtarmaya çalışırken Milli Kongre Cemiyeti tüm vatanı kurtarmaya çalışıyor. Sevgili arkadaşlar, diğerlerinden bir diğer farklı özelliği ise basın yayın yolunu tercih ediyor. Yani silahı alıp savaşmak yerine gazete çıkararak dünyaya doğruyu ve haklı olduğumuzu kanıtlamaya çalışan cemiyet. Diğerlerinden farkı Milli Kongre'nin budur. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Sivas'ta kurulan bir cemiyettir. Ve yine hani bölgesel kuruluyor ama birçok yerde de cemiyet açıyor. Şöyle para, mal yardımı gibi orduya böyle yardım kampanyaları düzenliyor. Kuvayi Milliye'ye katılanlara tebrik mektubu gönderiyor. Yani psikolojik bir cemiyet diyebiliriz. Şimdi bir şey dikkatimi çekiyor benim burada. Arkadaşlar, hepimizin amacı, şu cemiyetlerin amacı vatanı kurtarmak değil mi? Evet. Ya bunu bölgesel ayrı ayrı yapmaktansa birleşsek, tek vücut olsak daha iyi değil mi? Kesinlikle daha iyi olur. Ataların sözü var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani birleşirsek daha güçlü olabiliriz. İşte Mustafa Kemal de bunu görüyor ve ilerleyen konuda, bir sonraki konuda göreceğiz zaten. Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetleri ne yapıyor biliyor musunuz? Tüm cemiyetleri birleştiriyor. Sevgili arkadaşlar, cemiyetin adı da tek bir çatıda birleştiği için Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oluyor. Şimdi bu gördüğünüz cemiyetler vatanı kurtarmaya çalışan yararlı olan cemiyetlerdi. Gelelim bir de isterseniz zararlı cemiyetlere. Zararlı cemiyetleri de kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Birincisi milli varlığımıza düşman olanlar. Bir diğeri de azınlıkların kurdu. Varlığımıza düşman olanların ilginç noktası şu. Bu cemiyetleri kuranlar Türkler arkadaşlar. Ya Türk ya Müslüman. Yani baktığımızda bunların çalışmaları vatanı kurtarmaktan çok düşmana birazcık daha kolaylık sunmak üzerine. Mesela bakalım. Sulh ve Selameti Osmaniye. Osmanlı'yı tekrar canlandırmak. Osmanlı Mondros'a ses çıkaramadı ki. Osmanlı'yı canlandırmak varlığıma aykırı bir olay olacak. Çünkü Osmanlı teslim olmuştu, hatırlayın.
Teali İslam, halifenin etrafında toplanırsak tekrardan kurtuluruz diyor. Biz bunu İslamcılık fikir akımıyla zaten denedik. Hatırlayın birinci ünitede İslamcılık çökmüştü. Biz ne işledik hatırlayın iki konu önce. Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz Yemen işledik değil mi? Hicaz Yemen'de Araplar bizi sattılar. Teali İslam Cemiyeti'nin amacı zaten tutmaz. O yüzden varlığımıza düşman diyebiliriz. Kürt Teali Cemiyeti. Doğu Anadolu'da bir Kürt devleti kurmaya çalışan bu cemiyet vatan bütünlüğünü bozmaya çalışıyor. Toprak ayırıp devlet kurmaya çalışıyor. Bu da yine varlığımıza düşman. Hürriyet ve İtilaf. Osmanlı'yı tekrardan canlandırmaya çalışıyor. Ama Osmanlı zaten teslim olmuştu. Geldim bunların arasında size sorulacak olan, çok da karşınıza çıkacak iki cemiyete. Bunlarınki daha ilginç arkadaşlar. Wilson Prensipleri Cemiyeti neyi savunuyor biliyor musunuz? Biz Amerikan mandasına girersek kurtuluruz diyor. İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandasına girersek kurtuluruz diyor. Yani bu iki cemiyet maalesef arkadaşlar neyi savunuyor? Manda ve himaye fikrini savunuyor ki manda ve himaye zaten bize uygun bir şey değil. Türklerin kanında bağımsızlık vardır. Dolayısıyla manda ve himayeyi savunduğu için, esirliği savunduğu için her türlü bu iki cemiyette milli varlığımıza düşman diyebiliriz. Peki hemen kaydım yukarı doğru azınlıkların kurduklarına bakalım isterseniz. Azınlıklar zaten hiçbir fırsatı kaçırmıyorlar. Yeter ki bizden toprak koparmak olsun, devlet kurma fikirleri vardı milliyetçilikten dolayı. Hiçbir fırsatı kaçırmayıp hemen cemiyet kurmuşlar. Mavri Mira Bizans'ı kurmak istiyor. Etnik Eterya Bizans'ı kurmak istiyor. Pontus Rum Trabzon ve çevresinde Pontus Rum devleti kurmak istiyor. Şu üç gördüğünüz cemiyette Rumların yani Yunan cemiyeti diyebilirsiniz. Ermenilerin kurduğu iki cemiyeti görüyorsunuz. Hınçak ve iki cemiyet demeyelim. Hınçak Taşnak birlikte gibi hareket ediyor. Hınçak Taşnak özellikle Doğu Anadolu'da olaylar çıkarıp o bölgeyi Ermenilere koparmaya çalışan cemiyette var. Bir de çok sorulmasa da Yahudilerin kurdukları var arkadaşlar. Alyans İsrailit ve Makabi Cemiyeti de Filistin çevresinde, biliyorsunuz bugün sorun olan bir bölge. O bölgede İsrail Devleti, özür dilerim, İsrail Devleti Yahudi Devleti kurmak amacını taşıyor. Tabii ki azınlıkların bu zararlı cemiyetlerine ilk olarak kim destek verecek? İtilaf devletleri destek verecek. Yeter ki biz güçsüzleşelim. İtilaflar orada her türlü desteğini sunarlar. İsterseniz size bir de bu cemiyetleri yararlı ve zararlı olarak harita üzerinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada inşallah doğru şey almışımdır. Tamam, doğru haritayı almışım. Hemen haritayı incelediğimizde bakın burada azınlık cemiyetlerine karşı kurulan milli cemiyetler. Milli cemiyet diyorsa yararlıdır, bunu unutmayın çünkü vatanı kurtarmaya çalışıyor. İsterseniz haritanın en solundan başlayalım. Sarı renkle ben orada Mavri Mira'yı görüyorum ki Mavri Mira Rum cemiyetidir. Bizans devleti kurmaya çalışıyor. Onun karşısında yararlı cemiyet görüyorum. Reddi İlhak görüyorum.
Yukarı çıkıyorum, yeşille gösterilen Mavri Mira o bölgede de var. Yine Bizans devleti kurmaya çalışıyor. Hemen karşısında yararlı bir cemiyet görüyorum. Trakya Paşaeli. Yine Karadeniz'e çıkıyorum. Pembe renkli Pontus Rum Cemiyeti'ni görüyorum. Karşısında yararlı bir cemiyet Trabzon Muhafaza Hukuk var. Doğuya geçiyorum. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti Ermeni devleti kurmaya çalışıyor. Karşısında yararlı bir cemiyet var. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk. Adana çevresine Çukurova'ya iniyorum. Hınçak Taşnak orada da var ve karşısında da Kilikyalılar var. Yani şunu diyebilir misiniz? Cemiyetler yararlı olarak ve zararlı olarak ülkenin birçok alanına yayılmıştır. Peki her zararlı cemiyetin karşısında bir yararlı cemiyet var mı? Mücadele ediyor mu? Evet, bu da var. Bölgesel olduklarını çıkarabilir miyim? Kesinlikle çıkarırım. Çünkü her biri kendi bölgesini kurtarmaya çalışıyor ama ulusal mı dersem, tek bir merkezden mi yönetiliyor dersem cevabım hayır. Cemiyetlerimiz bölgeseldir, ulusal değildir. Bir cemiyetimiz hariçti. Hemen tekrar hatırlatalım. Bakın orada Milli Kongre Cemiyeti vardı. Hatta çizeyim ben onu. Milli Kongre Cemiyetimiz neydi arkadaşlar? Bizim tüm vatanı kurtarmaya çalışan ulusal bir cemiyetimizdi. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte Kuvayi Milliye ve Cemiyetler konusunu da bugünkü dersimizde bitirmiş oluyoruz. İnşallah anladığınız güzel bir ders olmuştur. Yarınki dersimizde çok çok önemli bir başlığa başlayacağız. Bilmiyorum, yarınki dersimi artık arka arkaya çektiğim için karıştırmış da olabilirim. Arada bir günlük aramız vardı zaten, planı programımızı biliyorsunuz topluluk bölümünde var. İkinci ünite kampının. Ama İstiklal Yolculuğu dediğimiz milli mücadele hazırlık dönemine geçeceğiz bir sonraki dersimizde. Ve orada çok önemli konular işleyeceğiz. Samsun'a çıkacağız. Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum, Sivas Kongreleri, kongreler ve genelgeler dönemini işleyeceğiz. Çok önemli. Lütfen o videomuzda kaçırmayın diyerek videomuzun sonuna gelebiliriz. Burada tamamladığımıza göre kendinize iyi bakın diyoruz. Videolarımı beğenip paylaşabilir, desteğinizi böyle sürdürebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.